Merhaba arkadaşlar, Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch Türkiye'nin kredi notunu yükseltti. Bu sürpriz bir durum çünkü gerçekten sadece durağından pozitife görünümün yükseltilmesi beklenirken Fitch'ten böyle bir karar geldi. Türkiye'nin kredi notunu B'den B artıya yükseltirken not görünümünü de durağından pozitife çıkardı. Notun yükseltilmesinin Haziran iki bin yirmi üçten beri uygulanan ve para politikasında önden yüklemeli sıkılaşma da dahil politikaların etkinliğini, makroekonomik ve dış kırılganlıklardaki azalmayı yansıttığı belirtildi. Açıklamada pozitif görünüm, Türkiye'nin genel makroekonomik politika duruşunun enflasyonda önemli bir düşüş ve düşük cari işlemler açığıyla dış kırılganlıklarda azalmanın devam etmesiyle tutarlı olması gerektiği beklentisini yansıtıyor dendi. Raporda enflasyon beklentilerinin ılımlılaştığı belirtildi. Enflasyonun iki bin yirmi dörtte ortalama yüzde elli sekiz ve yıl sonunda yüzde kırk olacağı tahminine yer verildi. Kurum ayrıca yerel seçimlerin sonucunun politika değişikliğine yol açmayacağı öngörüsünde bulundu. Fitch son olarak sekiz Eylül iki bin yirmi üçte görünümü negatiften durağına çekmişti. Evet arkadaşlar, görüldüğü gibi Fitch'in bu değerlendirmesinden sonra pazartesi günü borsada bir önceki videomda da belirttiğim gibi hızlı bir şekilde yükselişlerin gelmesini bekliyorum. Yatırım tavsiyesi olmadan muhtemelen uzun süre geçemediği, defalarca denediği dokuz bin dört yüz direncini pazartesi günü geçmesini bekliyorum. Evet, borsaya yatırımcısı için bu güzel haberi bu saatte sizinle paylaşmak istedim. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.